Amerika Birleşik Devletleri'nde oturum ve çalışma hakkı kazanma girişimlerinden birisi olan Green Card başvuru süreci başladı. Green Card başvurusu için öncelikli olarak bilinmesi gereken bazı önemli detaylar bulunuyor. Başvurunun tamamen ücretsiz olduğunu belirtelim. Herhangi bir yere ücret ödeyerek şansınız da artmıyor. Öyle ki çekiliş tamamen rastgele yapılıyor. Bu tarzda önünüze gelen bilgilere itibar etmeyiniz. Başvurular sadece dvprogram.state.gov adresinden yapılıyor. İşte başvuru yapabilmek için gereken ayrıntılar. Öncelikli olarak başvuru yapabilmek için 18 yaşından büyük ve en az lise mezunu olmanız gerekiyor. Eğer lise mezunu değilseniz eğitim veya deneyim gerektiren bir işte 2 yıl çalışmış olmanız gerekiyor. Ancak bu çalışma süreci son 5 yıl içinde olmalı. Evli olan kişilerin yaptığı başvurularda eşleri ve 21 yaş altındaki çocukları da bu haktan yararlanıyor. Ancak başvuru sürecinde onları eklemek gerekiyor. Başvuruda kullanılan fotoğrafın güncel olması önemli. Başvuru için İngiliz dil şartı aranmıyor. Başvuru sonrasında verilen onay numarası mutlaka saklanmalı. Başvuruların bitiş tarihi 8 Kasım 2022. Çekiliş sonuçlarının açıklanma tarihi 6 Mayıs 2023. Çekilişi kazananların mülakatlarının başlama tarihi 1 Ekim 2023. Mülakatların bitiş tarihi 30 Eylül 2024. Kazanıp da mülakat tarihleri arasında vize yaptırmazsanız başvurunuz iptal olur.